Neredeyse her yemeğe girebilme özelliğiyle ülkemizde en çok tüketilen gıdaların başında yumurta geliyor. Anne sütünden sonra insanın ihtiyacı olan birçok besin öğesini içeriğinde bulunduruyor. Şimdi sizlere çok şaşırtıcı bir bilgiden bahsedeceğiz. İçerdiği A, D, E ve B grubu vitaminlerinin yanı sıra kolin sayesinde de çeşitli vücut fonksiyonlarının yerine getirilmesinde önemli rol oynayan ve çoğu zaman da yumurta içerisinde görülen kan lekesine aynı zamanda kabukta da rastlanabiliyor. Peki ya yumurtayı kırdığınızda bir kan lekesiyle karşılaşıyorsanız ne yapacaksınız? Ve bu kan ne anlama geliyor? Yumurtanın içeriği hakkında mevcut bilgiler ve uzmanların gözlemleri bu kan lekelerinin tavuğun karaciğeri ya da yumurtalığından gelen kan pıhtıları olduğunu belirtiyor. Dolayısıyla yumurta henüz bayatlamamışsa ve taze ise bu kan lekelerinin insana bir zararı bulunmuyor. Yumurtanın taze ya da bayat olduğunu çok basit bir deneyle anlayabilirsiniz. Boş bir kabı suyla doldurun ve içine yumurtaları bırakın. Eğer yumurta bardağın dibine batıyorsa taze demektir. Eğer su yüzeyine çıkıyorsa yumurtanız bayat demektir. Yani görülen kan lekelerinin yumurtayı bir bütün olarak ele aldığımızda %1 oranından fazla olmadığını görürüz. Yumurtada niçin kan lekesi var diye soran birçok insan var. Kan lekesi yumurtanın bayat olduğunu veya uygun şekilde döllenmediği anlamına gelmiyor. Bunun sebebi yumurta sarısının oluşumu sırasında tavuktaki bir kılcal damarı sorunudur. Bunun nedenleri değişik olabilir. Kümesteki hayvanların beslenme şekilleri gibi etkenler vardır. Ancak bu durum kümesin sağlıksız olduğu anlamına da gelmiyor. Kısacası kan lekeleri görünüş olarak hoş olmayabilir ama oldukça olağandır. Kan lekelerinin ticari yumurtalarda görülmesi az olur. Çünkü bu yumurtalar piyasaya çıkmadan önce özel bir yöntemle taranır ve sorunlu olanlar ayıklanır. Ancak seyrek de olsa gözden kaçanlarda bu lekeler görülebilir. Özellikle çiftliklerden aldığınız yumurtalarda görülmesi daha sıktır. Yani kısacası kan lekelerinin hiçbir zararı yoktur.